Yaptı. Ertem Şener'e teşekkürler de bir de onu izleyelim bakalım.
Hidayet Türkoğlu enteresan bir basketbolcu. Evinde ailesinden herkesin ayakkabısı var. Bütün ailesinin, akrabalarının ayakkabılarını topluyormuş, koleksiyon yapıyormuş ve basket geldi bu arada Hidayet Türkoğlu. Kenarda bench'te de büyük bir sevinç var. En büyük hayalim Mahsun Kırmızıgül'ün yönetmenliğini yaptığı, Amerika'da çekeceği bir filmde rol almak şeklinde bir açıklaması var. Hidayet Türkoğlu'nun basket geldi yine. Kerem Tunçeri bu arada oyunda yıllar öncesinde ailesi Tunceli'den göç etmiş İstanbul'a, zaman aşımıyla soy ismi Tunceli şekline gelmiş. Bu arada nüfus müdürlüğüyle Muhittin'in muhtarı arasında bir problem yaşanmış ve basket. Kerem attı basketi. Kerem Tunçeri, bu adam acayip biri. Basketi attı Kerem. Basketi attı Kerem, çok önemli isim. Semih Erden, Semih Semih Erden, Semih Erden de kenarda seviniyor. Artık ona Semih Erden demiyoruz, Semih Semih Erden diyoruz. Allah'ım yine basket. Elinin tersiyle bile basket atıyor bunlar. Her top çemberin içinde. Ben bakamıyorum, siz bakın. dört sıfır bize yeterken skora bakın, skora. Yüreğimizdeki zincirler kırılıyor artık. Yüreğimizdeki zincirler kırılıyor artık. Ve işte A Milli basketbol takımımız saldırıyor. Kerem içeride. Kerem Tunçeri ve onun basketi. Kerem attı. Kerem'in hatıra defterinde yeni bir gece daha. Bu baskete şapka değil. Üstünüzde ne varsa çıkartın. Ne varsa çıkartın. İşte Kerem Tunçeri. Bu adam acayip biri. Sırbistan'ın suçu ne?